Anneler Günü'nü o günden beri ben Anneler Günü'nü kutlamıyorum. Çocuklarıma diyorum ki gelmeyin yanıma. Çünkü Anneler Günü oğlumu toprağa verdim. Acımız her yıl, yani zaten acımız dinmiyor da her yıl aynı acıları tekrar tekrar yaşıyoruz yani. Acımız çok büyük. Yani tarif edilmez.
Mayıs ayı gelince içimize bir hüzün çöküyor, bir acı çöküyor. Bu acı geçmeyecek gibi. Bir nebze suçlular yakalanınca rahatlıyoruz ama Mayıs ayı demek bizim için hüzün ayı demek. Benim için en kara gün 11 Mayıs Anneler Günü'dür. Bu sene de Anneler Günü 11 Mayıs'a denk geldi. O yüzden bir nebze daha daha buruğum.
Anneler günümüz bizim yok ki biz kutlamıyoruz. Acı içindeyiz. İçimiz yanıyor. Oğlumu kaybettim çünkü ben.